Yıl sonu diye şöyle başlamak istedim. Bu sene izlediğiniz iyi filmler ve diziler var mı aklınızda?
Oo. Yani şu son dönemde dijital platformlarda çok fazla yeni filmlere bakamadım ama Julia Roberts'ın son e, filmi e, Beyond the World mu? World Beyond bir şey, öyle bir şey olması lazım. Dur, unuttum şimdi ismini. Onu merak ediyorum. E, yerli filmler üzerinden konuşacak olursak e, Kurak Günler, Karanlık Gece, e, efendime söyleyeyim daha saymakla bitmez var, bir sürü film var. Henüz daha Nuri Bilge Ceylan'ın e, maalesef Kuru Otlar Üzerine sinemada gidip izleme fırsatım olmadı. E, şahane bir ödülle de taçlandı ülkemiz Merve sayesinde. Ben çok keyifli şeyler izledim bu sene. Dizi olarak e, bir sürü şey izliyorum, sayamıyorum, unutuyorum.
Ben de sanırım ya en son izlediğim bir de şimdi bahsedince aklıma geldi. Kurak Günleri izleyip çok sevmiştim. Çok yoğun tempodan dolayı şu an çok uzun bir şeye kanalize olamıyorum ama Kurak Günleri söyleyebilirim ben de.
Senin de Cuma filmin çıkacak.
Evet, çok heyecanlıyım.
Heyecanlı.
Evet, Hayat'ı da ekleyebilirim bu arada.
Tabii ki.
<laughs> Değil mi?
Herhalde ki.
Hayat, evet. Benim ilk aslında film tecrübemdi çünkü. Ve işte yani Zeki Demirkubuz'la çalışmak çok tuhaf bir deneyimdi. Ee, çok mutlu olduğum bir oyuncu için çok özel bir tecrübe olduğunu düşünüyorum. Bakalım yani umarım üstesinden gelebilmişimdir.
Ben film ekiminde Atlas'ta izlemiştim ilk gün.
Öyle mi?
Aynen. Çok enerjikti yani.
İzledin mi?
Güzel bir kalabalıktı.
Ay harika, çok sevindim izlemiş olmana.
Aynen. Onun için de şimdiden tebrik ederim. Peki dinlediğiniz şarkılar bu sene? Spotify'dan baktınız mı ya da Apple'dan?
Beni sadece şunu söyleyebilirim. Spotify beni vampir ilan etmiş.
Gördüm ben onu paylaşmıştım.
Evet, onu paylaştım. Şey diyor, e, derin ve karanlık e, dünyalara e, diğer kullanıcılara e, nazaran daha çok e, gitmişim. Ağırlıklı şey dinlemişim, türler olarak caz dinlemişim. Fransız şeyin, hmm, ne deniyor ona tam, yeni tip disco ama indie mi diyorlar ona tam bilmiyorum. E, bu son birkaç senenin trendi sanıyorum Fransa'da. Ben de birkaç sanatçıyı öyle e, oradan pik edip e, din, dinliyorum. Khruangbin çok seviyorum mesela. Onun haricinde genelde onları dinlemişim ama Türk sanatçılar arasından da en çok Sezen Aksu dinlemişim. E, son dönemde de yeni şeyim, hastalığım Melike Şahin.
Evet, başlamadan da söylüyordum zaten.
Da söylüyordum tabii tabii. Yani yeni keşfettim Melike Şahin'i ben. Tabii ki yani benim şeyim, cehaletimi verelim. Melike bayağıdır çok inanılmaz bir ivmeyle yol kat ediyormuş meğer. Ben hakim değilmişim. Ama dinledikçe daha da hoşlanıyorum kendisini dinlemekten.
Ben bana bir şey çıkmadı ya. Ben mi görmedim acaba?
Bakman lazım ona.
Aynen.
Açıp bakmak lazım. Bakacağım bundan sonra ama benim yani genel olarak inanılmaz karışık bir <laughs> listem vardır.
Evet evet var.
Hani her şeyi dinlerim ama bu aralar itiraf etmek gerekirse çok böyle meditasyon <laughs> soundları dinliyorum gerçekten.
Canımın içi. Haklısın.
İyi, ihtiyacın varsa iyi geliyordur.
İyi geliyor. Geçen gün de setteyim. Bir ses var inceden ama anlamıyorum. Elimde de çanta var. Meğer meditasyon müziği <laughs> açık kalmış. Ben çantayla böyle yürüyorum falan. Bu aralar evet biraz ihtiyacım var sanırım.
Bu sene Oxford senenin kelimesi rizz diye bir kelime seçildi. Bu kelimenin anlamını biliyor musunuz?
Riz.
Aynen. R I Z Z.
Riz.
Aynen, rizz.
Ben bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum.
Yani rizz şu an gençler arasında popüler olan ve şey anlamına geliyor. Flört gücü yüksek kişi. Karizmatikten rizz diye almışlar.
I have no rizz whatsoever. I have limited rizz.
Hem yüklem olarak kullanılabiliyor. İşte are you rizzing me up falan gibi ya da how's your rizz? Hani nasılsın diye.
Hmm, ilk defa duydum ben de.
Ben bir tane bir, bir, bir kelimeye takılmıştım. Bu yeni jenerasyonda ilişki yaşama biçimine dair. Bir araya geldiklerinde tamamen o gün, yani ne kadar zaman geçiriyorlarsa birlikte yirmi dört saatse yirmi dört saatin tamamını sevgili gibi geçirip ayrıldıkları an itibariyle bekar hayatlarına geri dönüyorlar ve bunun sebebi de hayattaki alternatifleri kaçırmamak. Bunun da asla birbirlerine bir bağlılık geliştirmiyorlar, bir aidiyet geliştirmiyorlar. Dolayısıyla sadakat hiç söz konusu bile değil. Ama bunun böyle iki kelimeyi birleştirip, bu da bu senenin kelimelerinden bir tanesi.
Tahmin edebilir mi?
Tahmin eder misiniz?
Situationship mi? Aynen.
Situationship, bravo.
Hmm, bunu da ilk defa duydum.
Evet.
Ben de şeyi biliyorum. Slay.
Onu evet geçen
<laughs>
<laughs> Evet.
programda bayağı bir öğrenmiş bulunduk.
Evet.
Bir tane daha kelime var. Canon event diye. Bu kelimeyi hiç duydunuz mu?
Canon Event.
Canon event.
Bu sene Spider-Man Across the Spider-Verse diye bir Spider-Man'in animasyon filmi çıktı. Hmm. İzlemediyseniz çok iyi. Yani süper kahraman sevmiyorsanız bile bence izleyin.
Severim.
Ben de çok severim.
Animasyon. O zaman kesinlikle izleyin ve animasyon stili cidden hani Modern Sanat Müzesi'ne gitmişsiniz gibi oluyor. Canon Event de filmde şey anlamına geliyordu. Filmde paralel evrenlerin olduğunu keşfediyorlar ve bir kişi Spider-Man olmak için birkaç Canon Event'ten geçmesi gerekiyor. İşte amcasının ölmesi, e, örümcek tarafından ısırılması. Sonra da Canon Event böyle insanlar arasında TikTok'ta şey anlamına gelmeye başladı. Sizin siz olmanız için gereken olaylar gibi. Ya da mesela biri e, toksik biriyle çıkıyor ama siz ona mesela tavsiye vereceksiniz.
Everything happens for a reason.
Aynen. Sen ona tavsiye veremiyorsun çünkü o senin hani canon event'in. Ancak kendin yaşayıp anlıyorsun o tarz bir şey.
Tecrübeyi kendine saklamak gibi bir şey mi bu?
Ya, yani senin hayatın...
Kendi yaşamadığın bir şey hakkında yorum yapamamak mı?
Hayır, çok iyi anlattım. Yani şey gibi, sadece hayatında senin yaşayıp anlayabileceğin şeyler
Anlayamadım.
Yani ben bir olay yaşıyorum.
gibi. Aynen.
Sen bunu yaşayamadığın için beni anlayamazsın mı?
Ya hayır, mesela senin sen olman için e, yaşaman gereken şeyler.
Bu yaşadığım olay beni bugüne getirdi. Beni ben yapan olay bu yaşadığım olay mı?
Aynen. Aynen.
Hı hı.
Çünkü mesela ben o toksik ilişkide sana onunla olma dersem hani herkes ilk toksik ilişkisinde anlamıyor, olmaya devam ediyor ya. O yüzden onu ona bırakıyorsun, hani yaşayıp anlasın gibi.
Hmm, enteresan.
Şimdi anladım.
Evet doğru yani her insan, evet doğru tabii tabii aynen öyle.
Ama güzel tecrübe edinmek aslında.
Yani bir alana fazladan girmemek, kendi deneyimin üzerinden bir başkasının deneyimini manipüle etmemek aslında ya da.
Evet. Etmemek. Belki o başka bir deneyim yaşayacak mesela.
Aynen öyle.
Bence bu mantıklıymış.
Yani.
Ama bir yorum da yaparız.
Yapılır. Buna yorum yapılır.
Ben yapma diyorum ama sen bilirsin gibi bir şey değil mi bu?
<laughs> Aynen, direkt o.
Bence yapma ama sen bilirsin.
Türkçe'de var zaten.
<laughs>
İkinci sezondan ilerlemek için size şöyle bir şey sormak istiyorum. Sizce popüler olmak gerekli bir şey mi?
Hayatta ilk defa gerçeğe ihtiyacım oldu ama bu kimsenin umurunda değil.
Kendine yalan söylemeyi bırak. Öleceğiz Lale.
Lale'nin zamanı dolmuştu. Ben yeni başlıyorum.
Anlamı itibariyle popüler, şimdi bizim zamanımız diyeceğim ama <laughs> yani hani popüler kültürün bir başka parçası olmak bir şey, popüler kültüre hizmet etmek bambaşka bir şey. Yani genel olarak aslında bence çağ olarak da bu geçtiğimiz süreçte aslında çok iyi bildiğimizi sandığımız kavramları yeniden öğrendiğimiz bir dönemde gibiyiz. Yani hani evet altını dolduruyoruz, biraz okuyorsak, biraz e, sohbet ediyorsak arkadaşlarımız arasında. Evet yani bunları sohbetini kendi aramızda yapıyoruz ama mesela aynı şeyin, aynı tavrın ya da aynı davranış biçiminin başka kelimelerle, başka bir etimolojiyle karşımıza çıktığı bir zamandayız ve bence düşünme biçimleri de çok değişiyor yeni jenerasyonla özellikle. Onlara adapte olmak benim için bazen çok zor olabiliyor. Soru neydi? Ben orada uçtum bir.
E, popüler olmak gerekli bir şey.
Ha, popüler olmak. Yani popüler olmak da böyle bir şey. Yani bir zamanlar aslında anlamı çok bambaşka bir şeyken ve belki kimisine göre kaba tabirle tükaka bir şeyken şimdi aslında yaşamsal bir gereklilik gibi şu düzenin içerisinde kullanılması gereken bir araç haline dönüşmüş olabilir.
Senin bir düşüncen var mı yoksa devam edebilir
Devam edebilirsin ya. Ha- hayır diye ben kısa bir cevap verecektim. Birce de konuşunca daldım oraya. Katılıyorum evet Birce'ye. Bu cevabı da bayılıyorum. O yüzden önce sen konuşunca çok mutlu oluyorum. Çünkü böyle Birce'ye katılıyorum <laughs> deyip böyle. İnan
Bu bizim başımıza geliyor ama ben sen konuştuğunda da ben de aynı şeyi söylüyorum. Katılıyorum diyorum. Bak bizim aramızda demek ki kuşaklar arası böyle bir şey yok, anlaşmazlık yok. Biz gayet iyi anlaşıyormuşuz. Meğer.
Ya.
miyim?
Ben de şey diyecektim, yani popüler olmak tabii ki gerekli değil ama mesela sizin oyuncu olarak da bir şeylerinizin izlenmesi için bir şekilde biraz da tanınmanız çok büyük bir etkisi oluyor. Hani bu açıdan ne hissediyorsunuz? Hem biraz tanınmanız gerek. O tanınmakla ilişkiniz nasıl yani? Bununla ilgili çok düşünüyor musunuz?
Yani şöyle söyleyebilirim. Evet, işimizin gerekliliklerinden ve getirdiklerinden bir tanesi aslında tanınıyor olmak tırnak içinde. Tabii ki şu taraftan çok güzel. Bence hem artı hem eksi tarafları var benim nezdimde. Şöyle düşünüyorum. Tabii ki yaptığın işin takdir gör-, görüyor olması, insanlara dokunmuş olması, onların hayatlarında benzer ya da içlerinde bir his uyandırıyor olabilmek çok değerli bir şey ve bununla oturup sohbet edebilmek çok değerli geliyor bana, hiç tanımadığın insanlarla konuşmak ve yaptığın şeyin pozitif anlamda ya da negatif de olabilir değerlendiriliyor olması e, ve görünüyor olmak çok güzel bir şey. Ama öte yandan da bazen hani insan olduğum için öyle dönemler oluyor ki yani gerçekten hiçbir şey yapmak istemiyorum. Böyle tek başıma atıyorum yürümek istiyorum, yalnız kalmak istediğim zamanlarda bazen e, o durumlarda, yalnızlık istediğim zamanlarda beni birazcık evde olmaya ve böyle kendi alanımda kalmaya iten bir şey olabiliyor mesela. Çok güzel bir şey ama bir taraftan da bazen o yalnızlık hissine ihtiyaç duyduğumda mesela daha eve kapanan, daha çok evde vakit geçiren ve daha az sosyalleşen biri haline dönebiliyorum ben.
Benim için de geçerli. <laughs> Yani elbette günün sonunda bilinirlik, tanınırlık gerçekten dediği gibi çok güzel. Hani bunu doğru yönetebilmek hayatta. Böyle bir yol yöntem seçmişim hayatta. Sanatla ilgileniyorum, oyunculuk yapıyorum. İnsanlara, hiç tanımadıkları insanların hikayelerini anlatmak için vesile olan bir ulak gibiyim. Ama beri tarafta da kendi hayatım var ve buraya faydalı olabilmek için, burada istediğim performansı, istediğim gibi sağlayabilmek için kendime ait alanlara ve zamanlara ihtiyacım var tabii ki. Bu her zaman şehirde bu paketin içerisinde, yani tanınır kişi olmak, bilinir kişi olmak paketinin içerisinde her zaman mümkün olmuyor. O yüzden ben de tıpkı Miray gibi kendime rotalar belirliyorum ya da İşte bazen günlerce evden çıkmıyorum, bazen insan yüzü bile görmek istemiyorum. Ama genel olarak da bir çıktığımda da sokağa bazen içeriye girmiyorum. Çünkü sokaktan, hayattan da çok besleniyorum. Bizimki garip bir dilemma yani hani orada olmaman imkansız. Yani dışarıda da olmalısın, içeride de olmalısın. İkisini nasıl yapman gerektiğine dair kendine, kendine ait bir, nasıl diyeyim, şey geliştirmek zorundasın. E, tavır, tarz, yol, yöntem. Çünkü hepimizin parmak izi gibi biricik yaptığımız iş yapış biçimimiz. O yüzden yaşayışlarımız da öyle. E, ama kime sorsan bugün tanınır, bilinir insana sorsan hemen hemen bence aynı cevabı alırsın gibi hissediyorum yani. Hepimizin o me time e, Günümüzde me time denilen o kendinle kaldığın zamanlara çok ihtiyacımız oluyor. Düşünsene, bundan seneler önce sokakta ağlayabiliyorken şimdi ağlasam ne olur kim bilir. Yani anlatabiliyor muyum? Çekinirim, utanırım, sıkılırım, özgür hissedemem kendimi. Ama bu benim hayatımın bir parçası. This is it. Bunu kabul edip hayatını öyle yaşamayı bir şekilde öğreniyorsun. E bir de bunu senelerce mesela sen yedi yaşından beri bu sektörün içerisindesin. E, o daha erken yaşta tecrübe etmiş. Ben yirmi iki yaşım itibariyle bir süre zarfında. Onun için daha da öyle büyümek demek mesela. Ben birazcık daha yolda düşüp kalkmışımdır. Adapte olmakta zorlanmış olabilirim mesela.
Sosyal medyayla aranız nasıl onu soracaktım. Kendinizi nasıl ayarlayabiliyorsunuz? Bazı insanlar hani orada kalıp hayatlarını geçirebiliyorlar ya.
Ee, benim pek fazla iyi değil aram. E, iş için kullanıyorum genellikle sosyal medyayı. Aslında biraz barışmaya çalıştım ama gerçekten yani sevmediğimi ve orada çok var olmaktan keyif almadığımı kabul ettiğim bir noktadayım artık. Ben ettim bu arada.
Güzel, nice.
Eskiden böyle zorluyordum kendimi bu anlamda ama dedim ki Miraycığım sen bunu sevmiyorsun. Okey, o zaman işlerini paylaşmak için kullanacağım bir platform olabilir. E çünkü işte o böyle bazı işte dayatmalar, o güzellik standartları, her şeyin işte olması gerektiği şeklinin gözüktüğüne ikna etmeye çalışan paylaşımlar bana çok iyi hissettirmediği için ben çok fazla kullanamıyorum diyebilirim.
Ben iki yollu kullanıyorum. Bir, Miray'ın dediği gibi benim bir hesap içi bir hesabım var. Yani Close Friends dediğimiz yeri ben çok güzel yönetiyorum. Ee, orada gerçekten yapmak istediğim çeşitli şakaları ve aşırılıkları oradan yakın çevremle paylaşıyorum. Ama onun haricinde yani çünkü birbirimizi göremiyoruz yani mümkün değil bu çalışma koşullarında. O yüzden oradan e, şey, e, aa biz de buradayız, iyi miyiz, değil miyiz, herkes nasıl vesaire böyle bir hafif bir yoklama çekebiliyorum ama e, genel olarak ben de Miray'ın dediği gibi işim için kullanıyorum ya da belli başlı işte o kaydırmalı postlardan yapıp hani evet o süre zarfında bir hafta içerisinde ya da o zaman zarfında ne gördüysem onları paylaşıyorum. Çünkü bu devre bak yani bir gün geriye dönüp bugünlere baktıklarında şey diyeceklermiş gibi geliyor. Bunu çok sevdiğim biri söylemişti bana. Bir diyecekler ki hiçbir şeyin göründüğü gibi olmadığı bir çağydı. Yani hani hakikaten çok çok garip geliyor bana ve bana da yani.
Şimdi daha genel hırslar üstünden ilerlemek istiyorum ve dizide özellikle sence mesela karakterinin yaşadığı o hırs tam olarak nereden geliyor?
Bir kere yani karakterim bence çok majör bir olay yaşamak zorunda değil ama yani travmatik bir e, çocukluk geçirdiğini düşünüyorum. Bu arada travmatikten kastımı da büyük korkunç bir olay neticesinde olarak almayalım. Bence işte kendini hep öteki hissetmiş. Belki sevgisiz büyümüş, belki hak ettiği yerde olmadığını düşünmüş ve doğru bir bilinçte aileyle büyümemiş belki. Ve bunun getirisiyle de aslında var olmak istediği yere koltuklarda olan kişileri iterek, onların ayağını kaydırarak gelebileceğine inanmış. Yani başka bir yolu olduğunu düşünmemiş. Korkunç bir e, hırsı var. <laughs> Hırsı var yani bazen anlamakta güçlük çektiğimiz. Bence bence birazcık da gerçekten e, tabii ki büyüme şekli, aile etkeni çok önemlidir ama birazcık da ruhu da buna yatkınmış. Çünkü her bu şekilde olay yaşayan insan da böyle olacak değil ya. O yüzden bence birazcık ruhu da buna müsaitmiş diye düşünüyorum. Ama öte yandan da normal insanların dert etmeyeceği şeyleri hayatta büyük travmalar ve kompleksler haline getirmiş. Dolayısıyla böyle bir şey çıkmış <laughs> ortaya.
<laughs> Böyle bir deli çıkmış ortaya.
Kuşak çatışmasına tekrar girmek istiyorum şimdi. İnternette Gen Z'ye baktığımızda daha eğitimli, daha stresli, daha depresif, daha az para kazanan ama kazandığı parayı daha araba, ev gibi şeylere değil de işte tecrübelere harcamak isteyen bir jenerasyon olarak görülüyor. Siz kendinizi bir jenerasyonun içinde görüyor musunuz ya da bu kuşak farklılıklarıyla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Yani be, benim büyüdüğüm, yani şimdi ortamım üzerinden konuşabilirim ancak. Benim büyüdüğüm ortamda aşağı yukarı şu an Z jenerasyonunun e, doneleri bende de vardı yani. Benim için kazandığım parayı ne kadar çok kazandığımın bir önemi yoktu. Kazandığım parayla kaliteli yaşamanın lüks yaşamdan ibaret olmadığını ya da bu, bu olmadığını, kaliteli yaşamın aslında yaşamını ne kadar kaliteli yaşadığın, ne kadar güzel yemek yediğin, ne kadar e, anlamlı vakitler geçirdiğin, faydalı işler yaptığın, kendin için, çevren için ya da neyse her neyse bununla ölçülürdü. Dolayısıyla biri olmak e, hikayesi bizde hiçbir zaman, hani atıyorum şu anki Aslı karakteri üzerinden eğer konuşursak hiçbir zaman öyle bir tavrımız, tutumumuz olmadı. En azından benim jenerasyonum üzerinde, benim çevremde. Ama yok muydu? Bence Z kuşağında da var, bizim kuşağımızda da var. O bir hayata bakış perspektifi. Ama bir genelleme, eğer Z kuşağı böyleyse bizim genellememiz neymiş onu da merak etmedim değil şimdi yani hani. E çünkü bu, bu çok bence do- doğru bir şey, keyifli bir şey yani. Çünkü zaman satın almak için delice çalışıyoruz. Bir zaman satın almak için. Ve o zamanı nasıl güzel geçirirsek, nasıl kendimize faydalı geçirirsek kendimizi o kadar mutlu hissediyoruz. Ama birileri için de bu bambaşka. Bazen son model bir araba, bazen çok büyük bir ev, bazen bıdı bıdı bir şey olabiliyor. Kişisine göre değişir diye düşünüyorum. Jenerasyonu ne olursa olsun.
Katılıyorum yani bir şey bile eklemeyeceğim.
Sizce hiçbir şey dizide sizin savaştığınız şey uğruna o kadar savaşmaya değer mi?
Bence inandığım şey savaşmaya değer her zaman. İnanıyorsam eğer gerçekten kesinlikle değer.
Değer. Kesinlikle değer.
Ama doğru yani gerçekten. Yani yol tabii ki ben şimdi ka- karakterimle birleştirmeden, evet yani çabalamaya ve inandığın yere ulaşmak için <laughs> çabalamaya değer.
İnandığın şey yanlışsa tabii. Yani ona yapacak bir şey yok ama.
Yok yani ona göre o zaman
Onu da görmek lazım gidip. Demek ki yolda farkında değilsin.
bazen başarısızlıklar çok daha şey öğretiyor hayatta. Yenilgiler çoğunlukla hatta. Sen hangi jenerasyonsun?
Ben Millennial'la Z'nin doksan altılıyım. O yüzden hangisine giriyorum bilmiyorum. Çünkü o doksan altı ile bitiyor. Ben mesela arkadaşlarımı daha millennial gibi hissediyorum. Hani internet şey değil de böyle Harry Potter hayranı, işte Disney Park'a gitmeyi sevenler falan.
Tamam, anladım.
Yeni jenerasyon daha şey gibi, onları daha önemsiz bulup böyle daha çok internette.
A I ile aran nasıl?
Fena değil. Eh yani. Biraz korkutuyor. Sizi korkutuyor mu bilmiyorum ama.
Korkutuyor. Ama faydalanırsan da güzel bence. Ama yani o gerçekten yapay zekanın bizim çehrelerimizi alıp seslerimizi alıp yani bu sistemin nereye gideceği beni çok ürkütüyor yani. Öte tarafta hukuksal olarak evet. Bilmiyorum nasıl bir açık olacak, olacak mı olmayacak mı ama yani her şey şu an mümkün. Her şey mümkün. Çok acayip. Yani, e, yani henüz daha bunun için bir girişimde bulunmadım ama çok istiyorum mesela yani bunun tabii ki hukuksal süreci nasıl ilerler ne olur bilmiyorum ama bence teliflerimiz konusunda iler, ilerleyen dönemde e, eğer çehrelerimiz çok yakın bir zamanda bu tarz şekillerde kullanılacaksa bunun bir e, önüne geçilmesi için hem hukuksal bir yaptırımın olması gerekir. Öyle önüne gelen ön istediğini yap, yap, yapamıyor olmalı. Aynı zamanda da bunun bir kazanç mekanizması haline dönüşmesi de zaten an meselesi hepimiz için. Bugün olmasa yarın. E, oralara dair de bence öngörülü davranmakta fayda var diye düşünüyorum.
Amerika'da da oyuncu grevinin en büyük şeylerinden biri buydu yani.
Tabii ama bir doğru yönetmek de lazım ya. Nasıl olacak bilmiyorum.
Değişik filmleri yazdıklarında her şeyi yap, yaptığında aynı. Neyin anlamı olacak yani aynı. Ama mesela on üç yaşında bir çocuk da evinden film yapabilecek, hani kendi kafasını o görselleri bilgisayara yaptırıp o da değişik olacak yani. Çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun. Bittik galiba.